Peki, umarız. Kırşehir Futbol Kulübü diyelim o zaman. Kırşehir'e sen bir giriş yap. Devamı bende.
Hayal kırıklığı içerisinde olduğum kulüplerin, takımların başında gelir Kırşehir. Çok daha iyi olmasını umuyordum. Resmen izlediğim maçlarda haklarının yendiğini de biliyorum. Yani çok puanlarının hakemler tarafından avuçlarının içinden alındığını da biliyorum. Şahit de olduğum var.
Sana da bir virgül koyayım hemen.
Peki.
Çağatay Başkanım telefon attığımızda. Başkanım hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi akşamlar Nurgül Hanım.
İyi akşamlar başkanım. Nasılsınız? Nasıl bir devre geçirdi Kırşehir? Sizden dinleyelim kısaca.
Öncelikle herkese Kırşehir Futbol ve Spor Kulübü adına sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Ahi yurdundan sizlere ve tüm izleyenlerinize kucak dolusu sevgiler, selamlar iletiyorum. Biz ikincilikteki dördüncü yılımız. Bu yıl alışılageldiği üzere aslında çok iyi başlamadık sezona. Biliyorsunuz ekonomik şartlardan, yani netice itibariyle Kırşehir'de böyle çok büyük ekonomisi olan bir şehir değil. Tarım ekonomisi, büyük sanayicilerimiz yok, işte iş adamlarımız yok. Belirli kısıtlı bütçelerle ikinci ligdeki yerimizi muhafaza etmeye çalışan bir takımız. Biraz sıkıntılı başladık ancak puan durumundaki yerimizde kimseyi aldatmasın. Yani Kırşehir Futbol Spor Kulübü çok kaliteli futbol oynayan, yani genelde oyunun kontrolünü birkaç maç harici elinde tutan fakat neticeye gidemeyen, 3. bölgede belirli sıkıntılar yaşadığı için de böyle belirli puan kayıplarına maalesef maruz kalmış. Şu anda da düşme hattının biraz üstünde mücadelesini devam eden bir takım. Ama ikinci yarıya çok daha iyi hazırlanıyoruz. Herkesin korktuğu, eskiden korktuğu gibi böyle çetin bir Kırşehirspor inşallah ikinci yarıda bizleri bekliyor.
Umarız başkanım. Gökalp sormak istediğim bir şey var mı?
Transfer çalışmalarıyla ilgili bilgi alabiliyor muyuz başkanım?
Tabii Gökalp Bey, şu ana kadar 3 oyuncumuzla anlaştık. Ancak şu anda biliyorsunuz birden böyle bir yığılma var. Piyasa inanılmaz maliyet hacmi açısından çok yukarılarda. Yani çok ciddi paralar harcayan kulüpler var. Dolayısıyla bizim gibi çok büyük bütçesi olmayan kulüpler yani fırsat transferi bekliyoruz. Çünkü bizler ekonomisini çok doğru kullanmaya çalışan bir kulübüz ki. Yani bizim de aslında bu ikincilikteki istikrarımız ekonomi yönetimindeki başarımızdan kaynaklanmakta. Bekliyoruz. Oyuncularla uzlaşmaya çalışıyoruz. Hocamızın istekleri doğrultusunda onun istediği mevkilere uyacak oyuncularla temasa geçiyoruz. Anlaşabildiğimiz oluyor, anlaşamadığımız oluyor. Ama biz bu atımlık barutumuzu çok doğru kullanmak niyetindeyiz. Sadece transfer yapmak adına transfer yapmayacağız. 8 Şubat'a kadar da vaktimiz var.
İnşallah doğru hamleleri doğru yerlerine koyarak takımımızı böyle daha iyi bir performans gösterecek bir hale yeni transferlerle meydana getireceğiz. 3-4 isimle daha anlaşabileceğimizi düşünüyorum Gökalp Bey.
İnşallah. İnşallah başkanım.
İnşallah ben Kırşehirspor'da başlarken söyledim. Hayal kırıklığıdır benim için. Çok daha iyi bir yerde olmasını bekliyordum diye.
Evet.
İkinci yarı inşallah benim beklediğim noktalara doğru tırmanırsınız.
Vanlılar Kırşehir'i çok sever biliyor musunuz?
Olur olur. Olacak.
Hmm.
Evet yani Vanlılar evet.
Van bizim kardeş kulübümüzdür. Buradan size de ayrıyeten sevgilerimi sunuyorum.
Yani taraftarlar, seyirci Kırşehir'i harbiden çok severler böyle.
Çok çok iyi ağırlandık.
Çok. Başarılar diliyoruz.
Ferhat Başkanı sağ olsun.
Evet.
İnşallah onlar da buraya gelecekler. Aynı şekilde onları ağırlayacağız. Kardeş kulübümüzü. Burada da tüm Van'a selamlar olsun.
<laughs> Sağ olun başkanım, sağ olun.
Katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz başkanım.
İyi akşamlar
Ben çok teşekkür ediyorum.
İyi akşamlar,
başkanım.
İyi yayınlar diliyorum.
başarılar diliyoruz.
Ayrıca sizlere de alt liglerin sesini duyurduğunuz için tekrardan teşekkür ediyorum.
Sağ olunuz efendim.
Ekibinizle beraber Nurgül Hanım.
İlerleyen haftalarda daha uzun birlikte olmak dileğiyle diyelim başkanım.
İnşallah her zaman amadeyim.
Hoşça kalın.
Oldu, iyi akşamlar. Sağ olun.
İyi akşamlar, sağ olun.
Evet, Kırşehir'i de Çağatay Başkan'dan dinledik. Hemen Etimesgut diyelim o zaman.